Evet arkadaşlar, yine bir videomda sizlerleyim. Bilirsiniz beni. Benim adım ÇDM, Çilekeş Derbeder Murat. Yine böyle bir uzun bir aradan sonra video çekimlerine başlamış oldum. Yani Allah belanı versin. Yolda zift varmış. Ayağıma battı. Ayağım battı zifte. Evet, bu da benim oğlum. Bak bakayım oğlum.
Like atın gençlik.
Like atın gençlik. Hadi gidin gençlik. Evet, bir de ben. Görmeyenler belki bu
Maskeni çıkart öyle.
robot sanar. Bak gölgelerimiz var. Saçma sapan gölgelerimiz var. <laughs> Arif, burada motorcu vardı. Ne oldu lan o? Aa, motorcu var. Evet. Motorcu yok lan burada. Motorcu gitmiş lan. Tamam, etmiyorum ki.
Dursana.
Ha?
YouTube'a mı atacaksın?
He he. Arkadaşlar, kiminize faydalı, kiminize saçma sapan gelen videolarımı izlemenizi rica ediyorum.
Gençlik.
Adım ÇDM. Çilekeş Derbeder Murat.
Gençlik, biliyorsunuz uzun zamandır oyun videoları gelmiyordu. Sebebi kamera bozuktu. Ondan gelmiyordu. Ve uzun bir süreden daha sonra gelmeyecek. Lan götüme.
Çok mu düzgünsün? <laughs> Arif, neredesin? Arif, Arif. Ya buradaydı, motorcu gitmiş. Evet, tam buradaydı.
Gençlik, kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Abonenize ihtiyacımız var. Ve sokak aralarında size
Sokak modlarını çekiyoruz.
Niye ki? Evet, size sokak aralarındaki görüntülerimizi çekiyoruz. İzlemenizi tavsiye ederim. Bak burası ot. Bu çöpleri gezdirmeyi düşünmüyorsun herhalde Arif akşama kadar.
Düşünmüyorum baba.
Söylemesem kesin düşünüyordun.
Çöplüğü çöplüğe atalım.
Çünkü sen elindeki çöpleri unutup akşama kadar gezdiren bir çocuksun.
<laughs> Allah Allah.
Bu kadar düşünceli bir çocuk yani.
Çöp yok.
Çöp yok değil, çöp bidonu yok. Çöp elinde var.
<laughs> Evet arkadaşlar. Bu videoyu izlediğinizde
Hepinize teşekkür ederim.
<laughs> eğer yaşlarımızı merak ediyorsanız yorumlara yaşlarımızı merak ediyoruz yazın ve başka videoda yaşlarımızı söylerim size.
Aha da araba geliyor, çarpacak bize. Bunlar şey yaparız ya. Keseriz, müzik veririz. Slow. Bunu da sağda başa bir şeyler yazarsın, tamam.
Evet arkadaşlar.
Konuşma, ne yapalım.
Burası çok sesli olduğu için sesimizi duymayabilirsiniz. Ve sessiz kalıyoruz.
Sağ sol Arif. Sol Arif. Tamam Arif.
Konuşma, diyorsa çekme.
Çekiyor işte. Bende mendil var. Sende var mı? Dur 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 dur. Dur dur dur. Mendil vereyim mi?
Bir kutu mendil aldım.
Aha yengeç. Gel geç.
Burası bu arada ateş dolu arkadaşlar.
Burası benim eski çocukluğumun geçtiği, gençliğimin geçtiği, orta yaşımın geçtiği yer. Ateş Tuğla. Bağcılar Ateş Tuğla. Bağcılar Ateş Tuğla. Mahmut Bey yazıyor bak otobüste. Önden git, hareketler yap.
Arkadaşlar bugün benim sokağa çıkma günüm olduğu için geziyoruz babamla. Birazdan birkaç dakika sonra bu yayın bitebilir. Çünkü evimize çok yaklaştık. Onu şimdiden söyleyeyim.
Çöp yok anasını ya.
<laughs> Sen o çöpü eve kadar götürmeyi düşünüyorsun Arif.
Yani götüreceğim artık. Yapacak bir şey yok.
Çöp Arif. Gel Arif. Karşıya uçalım gel.
Anne sana söyleyeyim.
Sağ sol, sol sağ. Arif. Bak. Mahmut Bey Caddesi.
Biraz kendine Kendine gel.
He? Bunda o özellik yok işte.
Bak ben götüreyim işte sana. Evet. Babam çok görünmüyor.
Uzaktan çek. Burnumu dibine kadar sokma. Uzaktan çek.
<laughs> Evet arkadaşlar. Babamı görüyorsunuz.
Murat. Murat ÇDM. Çilekeş Derbeler Murat. Mırot.
Ah. Şu güzel yerlere bakın. Trafik var hep. Eski günler böyle miydi arkadaşlar?
Senin yoksun çünkü.
Gölgemiz kayboldu. Heh, geldi. Gölgemiz. Ve ben Arif Can Özdemir.
Gel. Havaya çekelim. Masmavi hava. Gel şöyle geç hava. Sağa sola bak, bekle, bekle. Aman bekle. Koş kekle. Heh.
Evet arkadaşlar, şimdi ara sokağa gidiyoruz. Yani sol taraftan
Sokak arası. Sokak arası.
düz gitmeyeceğiz. Çünkü çok uzun oluyor o zaman yol. Diken battı bacağıma.
Bence tiken batmadı. Sen tikene battın.
Ben de şu çöpleri atmaya gidiyorum.
Git at. Çöp Arif. Araba geliyor Arif.
Burada arkadaşlar eskiden bina vardı.
Şimdi gördüğünüz gibi hurda var.
Yıkmışlar.
Neyse boş ver.
Herhalde eski olduğu için de değil mi baba?
Kentsel dönüşüm.
Ha.
Ha.
Ah. Elektrik üretiyor arkadaşlar herhalde o. Aman dikkat et baba. Baba şöyle.
Oy oy oy. Şimdi 4 tane K'mız kamera olsaydı. Arif.
Arkadaşlar tam 3,5 saattir yoldayız arkadaşlar. Ve bu videoyu çekmek dönüşü nasıl oldu? Eve döndüm.
Sen biraz ileri git. El salla, kapatıyorum. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.
Evet arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.